Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Julia. Bugün sizlerle saçımı kıvırcık yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz benim saçım düz. Sadece örgü yapınca, örgüyü de bozunca şey oluyor. Ee, kıvırcık oluyor. Bilmiyorsunuzdur da yani beni izleyenler, her videomu izleyenler bilir. Ee, o zaman şimdi vlogumuza başlayalım. Yani saç kıvırma vlogumuz <laughs> başlasın. Arkadaşlar ihtiyacımız olan şeyler kalem veya böyle e, böyle ince bir şey, tamam mı? Sonra tokalar. Ben olabildiği kadar toka aldım. Yani böyle yumuşakları seviyorum ben. Yumuşak olmayanları veya büyük olanları sevmiyorum. Bana göre bunlar. iki, dört, altı, yedi tane tok-, toka almışım. Bir tane de bu var. Bir tane de bir dakika alayım. Arkadaşlar şimdi e, böyle bir, iki, üç, dört, beş. Bunlardan beş tane var. Bunlardan beş tane var. Bunlardan iki tane var. Yaptılar yedi. Bir tane de bu var. Şunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. En son anneme taktırırım bir şey bir yere. Böyle saçımı böyle yapmasını isterim. Veya bunu yerine geri koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi vlogumuz başlasın. Arkadaşlar videoyu hızlandıramayacağım ama nasıl yapacağım lan ben? Hızlandıramayacağım arkadaşlar. Ee, ama siz beni normal görüntülerimde izleyeceksiniz. Ben yapacağım, siz izleyeceksiniz. Sonra ben izleyeceğim. İşte böyle. Şimdi ilk önce bunları e, bir e, yediye ayıracağım. Ama yediye ayırmam için tokalarla ihtiyacım var. İşte tokalar şimdi ihtiyacım oldu. Ee, şimdi böyle saçımı yapıyorum. En yüksek olmadı. Ben bütün bunları yediye ayırıp geliyorum o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir tane yaptım. Ee, diğerlerini yapıyorum. Arkadaşlar bir tane daha yaptım. Bence şu anlık bir kısmı bitti. Arkadaşlar bu sadece ikiye bölündüğüne göre dört tane. Kalan tokalarıma da sağ olsunlar geldikleri için. Yani onları ben getirdim.
Tamam. Siyahı kullanacağım şimdi. Bundan ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu an sadece üç tane yapmama rağmen bir tane bir kısımda iki tane sığdı. Bir kısımda da yani daha çok sığar bence. iki üç tane daha sığar. Ama ben bunları yapıp geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar şu anda sadece bu kısmı yapabildim. Diğer kısmını daha sonra yaparım diye düşündüm. Yani şu anda durum böyle. Şu an siz bana soruyorsunuz ne yapıyorsun diye. Eminim soruyorsunuzdur. Ben böyle yapacağım. Biraz zor olacak bu iş. Güzel tokanın düşmesini engelleyeceğiz. Tamam. Bir tane biraz kıvırdık. Sonra zaten her birini bir daha üzerinden geçeceğim. Ki daha fazla kıvırcık olduğu görünsünler arkadaşlar. Bugün mesela örgü yapmıştım ama sonra hemen bu e, gece boyunca oldu. Hatta gün boyunca. E, şimdi diğerlerini yapmaya devam edelim. Arkadaşlar şu anda bunları yaptım. Başka yapamadım. Kalan şu üçünde. Teşekkürler sizlere. Bana, bana çok yardım ettiniz. Benim için beklediniz ama şimdi gidin lütfen. Üf. Bugün gerçekten canım çok sıkkın arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Ya bakın dünden beri ben bir, aklımda bir şey var. Ne biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, dün okuldan geldiğimde bir anda ödevlerimi yapmaya başladım. Yok kızım niye yapıyorsun dedim. Anne işte ödev yapmak istiyorum ya. Ödevim var ya anne, niye ödevlerimi aksayım dedim. Sonra da, ta, annem dedi ki tamam kızım. Sonra da e, bir arkadaşımla dün WhatsApp'ta konuşurken e, onu dedim ana ben ödevlerimi yapmayı unuttum, tamamlamadım, yarıda bıraktım dedim. Onu dedi lan zaten hafta sonu değil mi dedim. Sonra dedim ana doğru da bugün cuma. Bugün de cumartesi olduğu için yapacak bir şey yok. İngilizce ödevimi yaptım valla. Başka da bir şey yapamadım. Yani sonra minik atıştırmalık bir makarna gibi bir şey yedim. Hatta makarnamı da yiyemedim tamamını. Birazını yedim, bitirdim. Biraz kaldı, onu da birazdan yerim dedim anneme. Şimdi tamam. Ama şimdi başka yapacağım. Onun üzerinden geçiyorum. Arkadaşlar ben şu anda yaptım. Her birinin üzerinden iki defa geçtim de bunun üzerinden geçemiyorum. Beni çok zorluyor bu.
Ama yapacağız bir şekilde. Kötü olursa sizlere söylerim. Videoyu beğenebilirsiniz ama yapmayın. <laughs> Bence kötü olur derim. Çok vallahi kıvırırsa da size yap, nasıl yaptığımı az önce dediğim gibi e, söylerim. Oldu. Oldu vallahi oldu. Ama bu tokayı çıkarmadık. Üf, arkadaşlar. Şimdi böyleyken üzerlerinden geçeceğim. Yani tane tane var benim. Ha, ablam koy. Şimdi böyle böyle koyuyorum. Her birinden bak orada bir tane, bakın arkadaşlar orada yani saçınız e, her tüm saçınızı böyle alıyorsunuz, kaleme sarıyorsunuz ve oldu. Tavsiye ediyorum artık arkadaşlar. Başka bir şey diyemem. Tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Gerçekten çok süper. Ben şu anda kameradan görüyorum. Yani telefondan görüyorum. Çok güzel oldu. Bir de bakın şu tokayı ekleyince daha güzel oldu sanki de. Tokayı saçım şöyleyken koymayı deneyeceğim. Bu kadar hazırız. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sizlere de tavsiye ediyorum. İlk arkadaşlar ilk önce nasıl yaptığımı hızlıca bir anlatayım. Evet arkadaşlar, ilk önce ben şey saçlarımı böyle yapabildiğim kadar ayırdım tokalarla. Yapabildiğim kadar ayırdım. Sonra tokayla e, böyle hafifçe yap, yapabildiğim kadar böyle bağladım, tamam mı? Sonra da onlar bağlıyken böyle kalemle şöyle böyle yaptım. Aslında arkadaşlar kaleme ihtiyacınız yok. Parmaklarınız da işe yarıyor aslında. Parmak parmağınızla, en uzun parmağınızla veya böyle yapar, bu parmakla veya böyle bir kalemle yapabilirsiniz. Kalem türü de değişmiyor ama böyle kapaklı olanlar gerçekten çok rahatsız ediyor insanı. Ee, çünkü mesela diyelim böyle yapıyorsun. Buraya geçtiğinde bu her an böyle, bakın arkadaşlar. Böyle ya. Bu çıkabiliyor, sonra da böyle saçınıza gelebiliyor. Keçeli olsa da, tükenmez olsa da bence böyle kapaklılarla yapmayın. Böyle benim gibi kurşunlarla, böyle boyalarla yapabilirsiniz. Sizlere tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İşte yaptım. Sonra e, böyle kirli yaptım, yani kıvırcık yaptım. Sonra da böyle üzerlerinden bir daha böyle kalemle geçtim. Sonra da bu kamerayı, sonra bunu koydum. Ve bugünlük benden bu kadar. Ben, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Like atıp, ay like diyorum. Yorum yazıp zil tuşunu açmayı da unutmayın. Yeni videolardan haber, haberdar olmak için, için zil tuşunu açın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.